Osmaniye'de doğuştan zihinsel ve fiziksel engeli bulunan on dokuz yaşındaki Ayşegül Ayçiçek'in beyaz gelinlik giyme hayali gerçek oldu. Ailesi tarafından temsili olarak hazırlanan düğünde beyaz gelinliğini giyerek kına yakılan Ayşegül'ün mutluluğu yüzünden okundu. Fatma ve Ömer çiftinin ilk çocuğu olan Ayşegül Ayçiçek zihinsel ve fiziksel engelli olarak doğdu. Her genç kız gibi gelinlik giyme hayali olan Ayşegül'ün isteği gerçek oldu. Kına yakılmasıyla birlikte bağlanan kuşakların ardından Ayşegül ve annesi duygusal anlar yaşarken eğlence kaldığı yerden devam etti. Amaçlarının kızlarının hayalini gerçekleştirmek olduğunu söyleyen Fatma ve Ömer çifti, kızlarının hayalini gerçekleştirmenin gururunu yaşadı.
Tek dileği buydu. İstediği de buydu. Baba ne zaman ben gelinlik giyeceğim? Benim ne olursun ne olursun işte gelinlik giyeyim, ben de gelin olmak istiyorum. Biz de onun e, hayalini gerçekleştirmek istedik. Ve tüm dostlarımızı, arkadaşlarımızı çağırdık. Aramızda bir eğlence gibi bir şey yaptık. Kız, çocuğumuzu sevindirmek maksadımız. Başka bir şey, niyetimiz de yoktu zaten.
Çok mutluyuz.
Kızımı sevindirmek.
Kızımı sevindirdik. Hayallerimiz de gerçekleşti.
Kendisi çok istiyor muhtemelen.
Çok istiyordu. Çok istiyordu. Her gün ben her gün ben gelin olacağım diyordu.
Neler söyleyeceksiniz şu an?
Hayalini gerçekleştirdik.
Ayşe, bugün senin düğünün mü oldu?
He.
Sen çok mu istiyordun düğünün olsun?
He. Çok olsun.
Anne. Fotoğraf alacağım.